Donald Trump, Salı günü Tahran nükleer anlaşmayı kabul etmezse İran'a karşı uzun bir savaşa armadayı hazırladı. A B D Silahlı Kuvvetleri, Donald Trump'ın İran'a askeri operasyon emri vermesi halinde önümüzdeki haftalarda bir dizi operasyon yapmaya hazırlanıyor. Reuters bugün bunu bildirdi. Yayın kaynaklarına göre bu sefer Tahran'a yönelik operasyonun planlaması Haziran iki bin yirmi beşteki İran nükleer tesislerine yapılan saldırılar a kıyasla daha karmaşık. A B D, Ayetullah rejimini zorlamak için haftalar sürecek bir savaşa hazırlanıyor. İsrail kendi şartlarını öne sürüyor. Bu konuda Trump ve Netanyahu anlaşamıyor. A B D, savaş için Çin'i İran petrolünden vazgeçirmeye çalışıyor ve eğer bu olmazsa A B D ve İsrail İran petrolü taşıyan tankerleri ele geçirmeye hazır. Tıpkı Venezuela kıyılarında olduğu gibi. Aynı zamanda Tahran yetkilileri kendi şartlarını öne sürdüler. Amerika Birleşik Devletleri bazı yaptırımları kaldırırsa nükleer anlaşmanın bir kısmını imzalamaya hazırlar. Benim adım Alexey Peçiy. Konuya başlamadan önce kanala abone olup beğeni bırakmanızı ve yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca Peçiy News Telegram kanalımı da takip edebilirsiniz. Bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberleri geldikçe anında paylaşıyoruz. on yedi Şubat Salı Cenevre'de A B D ve İran arasında yeni bir müzakere turu yapılacak. Ve bu bağlamda Beyaz Saray'daki kaynaklar Reuters ajansına A B D Silahlı Kuvvetleri'nin önümüzdeki birkaç hafta içinde bir dizi operasyon için hazırlık yaptığını bildirdi. Donald Trump'ın İran'a askeri operasyon emri vermesi halinde bu kez Tahran'a yönelik operasyonun planlanması, geçen yaz İran'ın nükleer tesislerine yapılan saldırılara göre daha karmaşık. Ayrıca uzun sürecek bir kampanya sırasında Amerikan ordusunun sadece nükleer altyapıya değil, aynı zamanda devlet yönetimi tesislerine ve İran'ın güvenlik yapılarına da saldırılar düzenlemesi bekleniyor. İşte böyle Beyaz Saray'dan bir kaynak ayrıntı vermeyip savaşın haftalarca süreceğini söyledi. Bu saldırı kesin ve hızlı değil, uzun sürecek. Uzmanlara göre güçlü bir füze cephaneliği olan İran'a karşı böyle bir operasyonda A B D birlikleri için riskler geçen yıla kıyasla daha yüksek olacak. Ayetullah rejiminin karşı saldırıları bölgesel kontrol riskini yükseltiyor. Washington karşılıklı saldırıların bir süre devam edeceği uzun bir döngüye yol açacak misillemeleri tamamen bekliyor. Cuma günü Amerikalı yetkililer Venezuela rejimine karşı yürütülen operasyonlara katılan Karayip Denizi'ndeki U S S Gerald Ford öncülüğündeki ek bir uçak gemisi grubunun Basra Körfezi'ne gönderildiğini açıkladı. Gemi ve binlerce askerin olduğu savaş gemileri operasyonlara katılacak.
Bu yıl Kazakistan'da Donald Trump adlı asker Kuzey Karolina'daki bir üste Amerikan askerlerine hitap etti. Donald, İran'ın müzakerelerde zorluk çıkardığını belirtti ve barışçıl bir çözüm için A B D ordusunun İran İslam Cumhuriyeti liderliğine korku salması gerektiğini öne sürdü. Korku salmak için vurmak gerektiğini ima ederek Trump'ın şu sözünü paylaşıyorum. Onlarla anlaşmak zordu. Bazen korkmak gerekir çünkü gerçekten mevcut durumu çözmeye yardımcı olacak tek şey budur. A B D'nin olası askeri operasyon hazırlıklarını yorumlaması istenince Beyaz Saray Sözcüsü Anna Kelly şu açıklamayı yaptı. Alıntı, Başkan Trump İran'a karşı tüm seçenekleri değerlendiriyor. Washington ile Tahran arasındaki son nükleer anlaşma görüşmeleri yedi Mart'ta yapıldı. Sonuç olarak İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, Cumhuriyet'in barışçıl amaçlarla uranyum zenginleştirmekten ve füze programını sonlandırmaktan vazgeçmeyeceğini belirtti ve sonuncusunun tamamen savunma meselesi olduğunu vurguladı. Ama burada anlamak gerekir ki şu anki tüm tehditler sadece A B D'nin stratejisinin bir parçası. Bir gün önce Donald Trump ve Benjamin Netanyahu resmen eşgüdüm sağladı ve burada resmi raporların sessiz kaldığı bir nüans var. Trump ve Netanyahu aynı tarafta görünse de aslında hedefleri farklı. Netanyahu, İran meselesinin nihai çözümünü istiyor, yani rejim değişikliği, nükleer tesislerin yok edilmesi, füze programının, insansız hava aracı programının yok edilmesi ve bölgedeki tüm İran yanlısı vekil güçlerin ortadan kaldırılması. Donald Trump ise gerçek bir iş adamı olarak kendi büyük anlaşmasını arıyor. Adını tarihe tek bir kurşun atmadan İran'ı dize getiren bir barışçı olarak yazdırmak istiyor. A B D ve İsrail burada hangi noktada buluşuyor? Ve işte El Cezire gazetesi bu sabah Trump ve Netanyahu'nun İran'ın petrol ihracatını engelleme konusunda anlaştıklarını doğruladı. Asıl hedef Çin, çünkü Pekin İran petrolünün ana alıcısı ve yaptırımları Tibet üzerinden gölge filoyla aşıyor. Şimdi Trump, Pekin'i bir seçenekle karşı karşıya bırakıyor. Tahran'ı finanse etmeyi bırakmazsanız gümrük vergisi savaşı daha da büyüyebilir. Trump, Pekin İran konusunda anlaşırsa bazı büyük Çinli şirketlere uygulanan yaptırımları kaldırabileceğini ima ediyor. Ancak Atlantic Council'a göre Netanyahu askeri seçenekte ısrar ediyor. İsrail burada ve şimdi İran'ın nükleer başlık üretmeye son derece yakın olduğunu görüyor ve Netanyahu için müzakereler sadece zaman kaybı, Trump içinse bunun bir baskı aracı olduğunu düşünüyor. Burada olanların zamanlamasına dikkat edin.
Dün Tahran tehlikeyi hissedince Cenevre'de görüşmelere hazır olduğunu açıkladı ve bu görüşmeler on yedi Şubat Salı başlayacak. Ve İranlılar şimdi programı durdurmak değil, dondurmak karşılığında bazı yaptırımların kaldırılmasını istiyorlar. Yani aslında programdan vazgeçilmiyor, sadece şimdiye kadar elde edilenler korunarak donduruluyor. Donald Trump beklemede kalıyor. Uçak gemisi İran kıyılarına yaklaştıkça Ayetullahlar daha uzlaşmacı olacak, bunu biliyor. Ama Benjamin Netanyahu, Donald Trump'ın İran'ın yeni boş vaatlerine kanmasından korkuyor. Tıpkı Barack Obama'nın nükleer anlaşmasında olduğu gibi. İsrailli uzmanlar, Donald Trump'ın ikna yerine askeri müdahaleyi seçmesi için çeşitli nedenler belirtiyor. Birincisi, Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmek için eşsiz bir an olması. İran, bin dokuz yüz yetmiş dokuz devriminden bu yana en zayıf konumunda. Son protestolar, on iki günlük savaş ve terör ağının ciddi şekilde zayıflaması sonrasında. Ayrıca dürüst olalım, İbrahim Anlaşmaları şu anda bir duraklamada ve çıkmaza girdi. A B D'nin bölgesel çabalarını ilerletmek için bir ivmeye ihtiyaç var. İran bu ivme olabilir, kulağa nasıl gelirse gelsin. İkincisi, görüşmeler sadece nükleer programa indirgenirken A B D'ye yönelik sorular artıyor. Ve artık herkes sanki İran rejiminin Ocak ayında protestoları ne kadar acımasızca bastırdığına aldırmıyor gibi. Görüşmeler Amerikalılardan çok Ayetullahlar rejimi için avantajlı. Çünkü A B D bazı yaptırımları kaldırırsa rejime meşruiyet sağlar. Ayrıca iki bin on üçte Suriye'deki olaylarla da paralellik kuruluyor. Barack Obama, Beşar Esad rejimi kendi halkına kimyasal silah kullandıktan sonra askeri karşılık vermedi. Obama buna kırmızı çizgi dedi, çizgi aşıldı ama Obama tepki göstermedi. Suriye'de olanları ise hepimiz biliyoruz. Eğer Trump bu durumda tepki vermezse, bu Tahran'a Washington'un belirli bir baskı altında geri adım atabileceği sinyalini verebilir. İşte bu kadar. İran rejimi değişirse İran'ın petrol ve gazı batıya entegre olabilir Çin yerine. Bu, Trump yönetiminin A B D'nin enerji kaynaklarına erişimini genişletmeyi dış politikasının kilit bir unsuru olarak görmesiyle örtüşüyor. Venezuela'da Nicolas Maduros'un devrilmesi ve İran'da rejim değişikliği Çin'in enerji güvenliğini çok ciddi şekilde zedeleyebilir. Çünkü Pekin petrol ithalatının yüzde otuzu için her iki ülkeye de bağımlı. Ancak nihai olarak hangi kararın alınacağı on yedi Şubat Salı günü Cenevre'de başlayacak olan Amerikalılar ve İranlılar arasındaki bir sonraki müzakerelerde belli olacak.
Burada sözü noktalıyorum. Görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.